Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne kadar güldüm bugün. Bizim evin kapısı bu. Sokak kapısı, dış kapısı. Burada <laughs> her şey almışlar. Birazını kızım almış, birazını eşim almış. Kapının ağzından bırakmışlar. Gitmişler. Elbet bunları bir yapan olur dediler herhalde. Bakalım ne almışlar. Pide, patlıcan, dolma biberi, kabak, normal yeşil biber, acı ve çarlison, içecek. Benim kız A yüz birci börekleri toplamış getirmiş. Ispanaklı börek, yoğurt almış, rulo börek. Sanırım <clears throat> Rus salatası yapacağız bu akşam. Hadi bakalım ben bunları bir yerleştireyim. Görüşürüz. Kolay gelsin. Çalışan ev hanımı mutfağa girdi. Merhaba de.
Merhaba.
Ne yapıvereceksin?
Rus salatası yapacağım.
Ee, bu börekleri şey mi yapacağız? Sadece hemen patlıcanla.
O börek çok güzel ya. Fırında yapacağız normal.
Hmm. Turşu var da salatalık turşusu.
Tepsiye dizip.
Ondan yapma istersen, onun öbürkünü bizimkinden yapalım.
Ona doğrayacağım işte.
Hazır almış. Ben bunları hep evde yaparım. Bana deseydi bezelyemiz var. Patates, havuç. Evde yapardık ama.
Sen uğraşma diye aldım işte.
Ha, beni uğraşma diye beni düşünmüş.
Tabii siz böyle alışıksınız şeye. Hazıra. Ben her şeyi kendim yapacağım diye uğraşırım. Bunları da dolaba koyalım mı? <clears throat> Bunu da ben kendim yapıyordum. Hibisküsle.
Hı. Ne ki o? Osmanlı şerbeti değil mi?
İçecek Osmanlı şerbetiymiş.
Şunu da
Bıçak, öbür bıçağı alsana. O bıçak şey.
Bunu mu?
Hmm, kesmez. Biz hiç tahta kullanmayız. Böyle ben de elimde doğrarım hep bak. Bu da elinde doğruyor. Ama şey ya, bizim turşu tuzluydu. Ondan çıkaralım da. Bunu yiyemiyoruz ya. Çok tuzlu.
Tam bunu şey yapalım o zaman.
Ha, onun içine katalım.
Normal yemek için çok mu büyük oldu ya?
Dereotu var onda. <clears throat>
Onu sonradan mı atayım ya? Biraz erisin mi?
Şöyle kaşıkla böl. Şöyle. Doğrayıp ben dondurucu atıyorum, böyle iyi oluyor. Dereotu her zaman kullanılmıyor ya. Oh, her şey hazır hemen. Koy koy. Gitsin. <laughs>
Öyle anca ben öyle iftara yetişiyorum. Başka türlü yetişemem ki.
Sen evinizde ne zaman iftar yaptın? Kaç kere hazırladın?
Geçen sene.
Bak bakalım.
Geçen sene hazırladım ya yine. Bu sene de bir kere hazırladım. Böyle hazırladım işte. Şey ee, evet sarımsak da koyacağız da tuz
Sarımsak da koyacağız mı? Yeter ya.
yeter mi?
Yeter bence.
Sarımsak çok olmasın, az olsun değil mi?
İki diş işte. Çok mu? Az mı?
Yeter ya. Benim de aklımdaydı ha. Diyordum yapalım şey.
Çorba. Hazır çorba da alsaydım keşke.
Mayonezli. Yok, çorbamız var biraz tarhana.
Mayonez var mı?
Var. Tamam o oldu, hadi börekleri. Böreklere.
Börekler.
Böreklere geçelim.
Börekleri hemen zaten on beş yirmi dakikada oluyor ya. Şu.
He.
Aha. Bunu şu kağıtları yanıyor ama şuralarını iyice sökmemiz lazım.
O zaman makasla keselim.
Yok yok, o kendi çıkıyor, yağlı kağıt ya. Bu alt yağlı kağıt kendisinde.
Şu.
Hı hı. Fırında şey böyle te- telin üstüne.
E? Üstüne bir şey süreceğiz mi?
Hayır, hiçbir şey sürmeyeceğiz ya. Böyle vereceğiz fırına.
E, tepsiye de mi koymayacağız?
Koyunca Fi- şey telin üstüne koyacağız böyle.
<laughs> Ay ne kolaymış. İyiymiş. Hiç üstüne bir şey sürmüyoruz.
Bak gör, nar gibi kızaracak.
Ben bunu bir kere kullandım ya. Bir şey olmaz. Öyle şey yaptıydım. Değil mi? Bir şey olmaz mı?
Yok ya, bir şey olmaz. Bu patlıcanlı böreği biz Ramazan'dan önce molada bir yapıyorduk. Yanına bir de turşu açıyorduk.
Bunun üstüne bir şey süreceğiz mi?
Hayır, buna da hiçbir şey sürmeyeceğiz. Böyle bunlar kendiliğinden kızarıyor zaten.
Anam ne iyiymiş. Ben böyle bunları hiç bilmiyorum.
Hem de o kadar güzel ki şey gibi böyle. Sanki evde kendi yaptığın hamurmuş gibi.
<clears throat> Her şey varmış ya. Rahatlığa bak. Hazırından.
Ben bunları dizmeyi beceremeyeceğim.
Bu kadar sık sık döşe kabarıyor mu?
<laughs> Yok, kabarmıyor.
E, tamam o zaman sık döşe şey yaparsın. Ötekini de atacaksın değil mi?
Hı.
İki tane.
Şimdi siz yiyince bu yetmeyecek, görürsünüz bak.
Hadi bakalım.
Niye ben bunu ayarlamasını bilemedim kamerayı? Çok yakın oldu. Tamam, bu da fırına gidecekmiş. Ne olacakmış? Hiç üstüne bir şey sürmeden ha. Ben olsam bunun üstüne şimdi yumurta sarısı sürmeyeceğim.
Evet. Yumurta sarısı.
<laughs>
Ama o kendinden kızaracak ya. Çok güzel kızaracak anne.
He. Bay bay de. <laughs> Böreklerimiz oldu. Oh, böreğimiz nar gibi kızarmış.
Evet.
İyiymiş bu iş ya. Bu benim küçük kızım Betül. Ben değilim yani. Çıtır çıtır. Denemenizi tavsiye ederim. Güzele benziyor. Ben bir kere yemiştim de.
Çok güzel. Ev yapımı gibi.
Ee, bu arada A yüz birin de reklamını yaptın yani. <laughs>
Yok ben ben yapamam, yasak.
He?
Yasak, ben yapamam da. Sen yapmış oldun.
Ben yapmış oldum. Neyse. Neyse. Hayırlı iftarlar. Bize afiyet olsun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Bay bay yap Betül.
Afiyet.